Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabii ki de videomuzda Ben 10 oynuyoruz Roblox'ta. Arkadaşlar şimdi size bir şey soracağım. Hep babamın evinde çekmeye çalışıyordum ve bir iki bilgisayarla çekmeyi öğrenmiştik eskiden. Ve şimdi ekranı görüyorsanız artık evimde çekiyorum. Ben öğrendim. Her zaman bu böyle kalacak ve artık videolarda çok fazla gelebilecek.
Test ederiz bakalım güzel çıkıyor mu?
Şöyle, evet. Şöyle heat blast, yani kafa top. Alev topu.
Ah, kaçırdın.
Vurdum. Vur geber. Allah, bu neymiş?
Ama çok az gitti gücü.
Evet, bu çok biraz fazla güçlü sıçrıyor.
Sıçrıyor. Aha, ufaldı.
Bu ne ufaldı, bu ne ya? Kötüymüş. Bak ben şunu alalım. Anam. Şöyle Alien'ı seçelim. Çok güzel olur bak.
Aşağıda da bir şeyler çıktı.
Telefon. Şöyle ışınlanma. Bak bu da ışınlanma. Piu.
Oy.
Kolum sıkıştı. Bak şimdi, bak şimdi. Işınlanacağım adamı. Bak bunu alacağım bir de. Bak. Selamun aleyküm kardeşim. Nasılsın?
Aha, kestin adamı.
Kesti, öldü. Merhaba kardeşim. Nasılsın? Nasılsın?
Senin gücün ne oldu?
Bak adamın kafası uzayda kaldı ya.
Evet, havada kaldı. Senin gücün nasıl?
Benim gücümde ışınlanma gücüm var bir tane. Piu! Ve buradayım.
<laughs>
Şöyle roket launcher diye bir şey var. Bu ne?
Kendini patlattın. <laughs> Çok iyi.
Ya bu ne ya?
Ben bu karakteri sevdim.
Çok güzel.
Videoyu kontrol edelim ya. Ses nasıl geliyormuş diye.
Yok, bence bu videomuzu yayınlayalım. Çünkü bu videoda çok güzel şeyler yapacağız. Şimdi Alien X'e oluyorum. Ve şimdi bu neymiş? Anam!
Oo, birinin ultisi geldi.
Allah!
Oo, iyi kaçtın ha.
Anam, kendi kafam öldürüyordum kendimi ya yalnız.
O senin kafa mıydı?
Evet, benim gücümdü galiba.
Evet, bak şurada 6'ya basılı.
Bak şimdi adama selam. Şunu da alalım. Anam, Anam ışınlan.
Karakter çok iyi ya.
Neredesin?
Kaçtı.
Neredesin? Gel buraya bak.
Binanın arkasında dolaşıyor.
Gel buraya, selam. Geliyorum. Aa.
Ha, transport yapmadı. Niye duruyor orada?
Neyse. Galiba AFK veya karakter seçti.
Ama çok geç çünkü kesildi. Evet, kaçtın adamdan. Çok iyi.
Gel kardeşim.
Adamın ultisi de bitti.
Adam anam!
Oy!
Anam benim canımı götürdü. Bak bu kesinlikle hızlı bir şey. Hiç yani.
Roket atsana bir ona. 5'le.
Of ya. Ah! Ölüyordum az kalsın. Dur şöyle şuraya ışınlanayım mı?
Bir beşle bir roket at bakayım.
Işınlandım. Piu! Bak bir de bu var. Bu çok saçma bir şey ama.
Uuu.
Ne oluyor?
Niye? Bayağı iyi yaptın işte.
Göğe yükseliyorum.
Çok iyi. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu karakter bayağı başarılı bir karakter. Roket at ona bakayım. At at at.
Ona bir şey olmadı.
Niye gitmedi? Bir daha at.
Dur. Buralarda dolaşma tamam, buralar bizim mekanımız. Şöyle, Allah buna ne oluyor ya?
Tam hareket ettiremiyorsun, ondan öyle oluyor. Bak şu maviye roket çak.
Selam anne baba, nasılsın? Kardeşim sen ama yani çok ayıp yapmışsın. Of,
<laughs> Ama tam düşmedi kafasına.
bu çok iyi. Biliyor musun burada Ben 10. Ben 10 de var.
Tenten ne?
Woo! Geberdi tam karakter. Ben 10 hani çizgi filmlerde olur ya.
Tenten.
Ben 10.
Tenten'i bilmiyorum ben.
Hani eski çizgi filmlerde olan.
Tenten'i biliyorum ben.
Tantan kim?
Niye olmuyor ya bunu?
<laughs> Ya bu. Aa, bak Ben 10'in şey galiba bu Ben 10.
Oo.
Bak göstereyim mi? Şu tipine benziyor.
Ha, bilmiyorum ben. Guts var.
Bak şu şöyle bir şey. Bir tane kılıcı var ama güzel bir. Çok fazla hasar vermiyor ama. Bak. Hop. Şöyle bir tane vuruyor. Şu bak bu karakter de böyle bir tane vuruyor. Bir tane daha vuruyor. Bir tane daha vuruyor. Sonra en sonunda bir çakıyor. Aa bak güçsüz gördüğün gibi.
Evet ya, diğerinin ne biçim şeyleri vardı. Bunun hiçbir şeyi yok.
Bak şimdi. Vur! Çok güzel. Bak şimdi. Bir şey bulmuştum ben. Dur. Hah. Bir de bu da Alien. Bunu göstermiştim başta.
Evet, Alien.
Böyle motosikleti var. Gidiyorum. Bunun da aynı bir tane sopası var. Sopayla adam dövüyor.
Asa galiba o.
Ama sopa bu ne? Bu dur bu ne? Oo bak bu da sokuyor böyle. Bu ne?
Hmm.
Bu ne? Anam bu ne?
Enerji enerji şeyi varmış.
Aa! Bu atıyor galiba. Dur, dur bir yerinde durur musun? Ama çok az hasar veriyor.
<laughs>
Bu ne? Portal. Aa, bu ne? Ana portal açıyor. Bu ne? Nasıl?
Evet, portal açıyor.
Aç.
Wow.
Anam nereye girdim? Evin şeyin içine girdim.
Evet.
Bak oldu.
Ama takıldın kaldın orada.
Bak oldu. Anlam. Teşekkürler motor. Hop şuraya. Ay şuraya. Enos Portals. Şuraya da bir tane at. Neden oldu lan?
Ama duvara atman gerekiyor galiba.
Dur ilk önce şuraya bir ışınlanalım.
Sen birincisin, farkında mısın?
Şundan bir tane portal koyalım. Şuraya bir tane portal koyalım. Bir de şuraya koyalım. Bunu şey yaptım şimdi.
Ay, bir oradan oraya.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok iyi. Demin yaptığın portalin olduğu yere getirdi seni. Gördün mü?
Aa, uçuyorum ha. Vallahi güzel bir karakter bu.
Bayağı iyi bir karakter. Bu arada sen birincisin şu anda, biliyor musun?
Viu. Aynen. Kos 6 tane.
Knockout'un var.
Selam kankicim, nasılsın? Wow, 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 wow. Çok iyi. Bunun asası da iyi ha.
Oo bak. Oo, 8 oldun.
Merhaba efendim, merhaba merhaba.
Aha. Ne o, telefon mu elindeki? Aha, yine kestin. Oo, çok kuvvetli herhalde ya. Oo, kelebeği de kestin.
Hani telefon değil o. Onu üstüne biniyor, o uçuyor benden.
Anladım. Kaykay gibi, uçan kaykay gibi. Birileri ışınlatıyor. Çok iyi ya. Bu karakteri çok beğendim.
Evet, güzel bir karaktermiş gerçekten.
Oo, nereye çıktın?
Buraya çıktım. Hii.
Dikkat et, kesmesin seni. Dikkat et. Aa, hayır hayır.
Ama biliyor musun, ölmeyeceğim. İyi izle. Ve bak. Allah'ım!
Yine yaptı ya. Nasıl bu kadar çok yapabiliyor?
Oğlum çok güçlü.
Hah, kes onu. Aa, gitti, geçmiş olsun.
Şunu da dondururken öldürelim.
Kaç oldun bak bakayım şuraya. Vay, açık ara öndesin. 12 knockout.
Bu ışınlanalım. Bu karakter çok iyi. Agaj oyunlandı.
Kim o?
Kankam benim. Bak şimdi.
Bak yine o deminki yerden çıkarttırıyor seni. Çok iyi.
Şimdi içine don yazabilir çünkü Tuna efendim. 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 Efendim, efendim, efendim.
Kaydın çok uzun olacak yalnız.
Yok çok fazla. Videodayım. Videodayım. Ne oldu?
VC ne demek?
Hesaptan çıktım maalesef
Maalesef Eliz'in L, L. Ha, L'in yok.
olmaz.
Girelim tekrar.
Hesaptan
Aha, birileri seni kesiyor.
kesmiyor.
Girelim hesabına tekrar.
Bilmiyorum ya, girilir mi?
Deneriz istiyorsan.
Bak tekrar.
Arkadaşın üzülmesin. Aha, kaçtı. Flash oldu.
VC hesabım Dışarı çıktım. Olmaz.
Ama üzülecek arkadaşın seninle oynamak istiyordu.
Meet T gelebilir de onunla şu videoda olmaz. Başka bir videoda yaparız. Ve oyundan çıktı.
Daha sonra Meet'te oynarız da.
Ama oyundan çıktı kez o zaman.
Üzülecek arkadaşım. Biz de çıkalım da videomuza bakalım. Yükleriz onu hatta. Fazla uzun olmasın.
Allah! Ne yaptı? Anam dondum ya.
Hadi hadi gel çıkalım şeyden. Kaydı durduralım.